Herkese merhaba. Alt liglerde ne olmuşun yeni bölümüyle karşınızdayım. İkinci lig kırmızı grupta Sakaryaspor farkı beşe çıkardı ve diğer takımlar playoff için kıyasıya yarışmaya, savaşmaya devam ediyor. Ancak ikinci lig kırmızı grubun değerlendirme videosuna geçmeden önce bu videonun daha çok kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi vakit kaybetmeyelim, videoya geçelim. Videoya yine puan durumuna göz gezdirerek başlayalım. Sakaryaspor kırk iki puanla liderliği ele aldı ve Türkiye Profesyonel Liglerinde namağlup tek takım olma unvanını yakalamış oldu. Onun ardından Hekimoğlu otuz yedi puanla ikinci sırada bulunuyor. Hekimoğlu bu hafta aldığı mağlubiyetle namağlup unvanını kaybetmiş oldu. Sivas Belediyespor uzun haftalar sonrasında galip geldi ve puanını otuz dörde çıkardı. Aynı zamanda Çorum F K ve Afyonspor'da galibiyetlerini sürdürerek yine puanlarını otuz dörde taşıdılar. Ardından gelen Bayburt İl Özel İdare otuz üç puanla, Bodrumspor ise sürpriz bir beraberlikle otuz bir puanda kaldı. Kırmızı grupta liderlik ve playoff hattı bu puanlarla şekillenirken alt taraf ise tam olarak yangın yeri. Ancak alt tarafta sadece bu hafta puan alan takım son sıradaki Niğde F K oldu. Onlar da gittiler Bodrumspor deplasmanından bir puanla döndüler. Puanlarını altı yaptılar. Onların üstünde bulunan Kahramanmaraşspor puanı yedide kaldı. Velimeşespor'un puanı on ikide, Adıyamanspor'un on üçte kalırken Sarıyer'de on beş puanda kaldı. Biraz daha üst sıraya çıktığımızda Diyarbakırspor on dokuz puanda, Turgutluspor da yirmi bir puanda kaldı. Bu takımların hepsi bu hafta mağlup oldular ve puanlama aynı kaldı. Bakalım gelecek hafta sonuçlar nasıl olacak? Çünkü gelecek hafta ligin devre arasının son maçı, yani bu maçtan sonra takımlar bir devre arasına girecek. Transferler başlayacak, transferler bitecek. Hangi takımlar atılım yapacak? Bunların hepsini konuşacağız. Ancak öncesinde hem on sekizinci haftayı değerlendirelim hem de on dokuzuncu haftaya biraz böyle göz kırpalım ve detaylara inelim. Ligin ve Türkiye Profesyonel Liglerinin namağlup takımıyla başlayalım. Sakaryaspor. Sakaryaspor Kahramanmaraş deplasmanından, korktuğu bir deplasmandan beş sıfırlık galibiyetle döndü. Gerçekten öncelikle burada T V iki yüz altmış dört ekibine tebriklerimi sunuyorum. Ben karşılaşmayı buradan takip ettim. Hiç böyle donma bir şey, hiçbir şey yoktu. Gayet capcanlı, müthiş bir yayın yaptılar. Ellerine sağlık. Maçı da bu şekilde izlemiş oldum. Maçta dikkat çeken oyuncular kimlerdi? Ozan Sol, Oğuz Yıldırım ve Ali Özgün yine takımın dikkat çeken, takımı böyle bir üst seviyeye taşıyan isimlerdi. Özellikle Oğuz Yıldırım'ın attığı gol, ikinci gol müthiş bir goldü. Maçtan sonra ne kadar kaleye vurmadım desem de gerçekten böyle jeneriklik bir gol attı Oğuz Yıldırım. Bir sağ bekten beklenen performansın bu sene üstüne çıkıyor.
Bekin performansını aslında önünde oynayan oyuncu biraz belirliyor. Bence burada Ozan Sol'u bir parantez açmak gerekiyor. Ozan Sol'u Altınordu'dan beri takip eden bir insanım. Ozan Sol çok iyi bir oyuncu ancak bir şekilde o birincilik veya Süper Lig kalibresine gelemedi veya geldi, takımlar kıymetini bilemedi. Çünkü Bursaspor bu sene Ozan Sol'u renklerine bağlamış ve transferin son gününde Ozan Sol'u Sakaryaspor'a gönderdiler. Bu Sakaryaspor için müthiş bir hamle oldu ama Bursaspor için bence kötü bir hamleydi. Ozan Sol bu maçta da iki gol atarak takımın hem skor hem de asist yükünü çekmeye devam etti. Yani gelecek sene Ozan Sol birincilikte ne yapar sorusuna da bence Sakaryaspor'la beraber karar verebilir. Bir de Ercüment Coşkundere'yi bir parantez açmak lazım. Ercüment Hoca'nın takımı on sekiz haftadır namağlup devam ediyor yoluna. Bu durum baktığımızda sistematik açıdan çok zor bir durum. Yani on sekiz hafta namağlup olmak hem mental açıdan hem de mantıki açıdan zor. Oyuncularda böyle bir yük olarak kalabilir bu. Ama kulüp tarihine geçmek istiyorlarsa içeride oynayacakları Sivas Belediyespor maçında kazanmak ya da berabere kalmak zorundalar. Çünkü e, Sakaryaspor'un tarihinde on sekiz maçlık bir yenilmezlik rekoru var. Bu rekoru egale etmek istiyorlarsa bunu on dokuz maça çıkarmaları gerekiyor. Son hafta, devrenin son haftası içeride Sivas Belediyespor karşılaşması biraz zorlu bir karşılaşma olacak ancak Sakaryaspor taraftarıyla bütünleştiğinde başka oynayan, farklı oynayan bir takım ve bunu bu sene çok iyi yaptılar. Deplasmanda bir şekilde beraberlik, galibiyet falan geldiler ama içeride özellikle farklı farklı galibiyetlerle bu ligin e, en güvenilen takımı benim, bu ligin en çok şampiyonluğa yakışan takımı benim izlenimi verdi Sakaryaspor. Bakalım bunu e, devrenin son maçında da sürdürebilecekler mi hep beraber göreceğiz. Buradaki yorumlarınızın hepsini yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizin şampiyonluktaki favoriniz kim? Sakaryaspor mu? Hekimoğlu mu? Afyonspor mu? Yoksa başka takımlar mı? Çorum F K mı mesela? Bunların hepsini yorum kısmında belirtebilirsiniz. Benim bu maç özelindeki kişisel görüşüm Sakaryaspor'un kendi sahasında taraftarıyla bütünleşerek Sivas Belediyespor'u ilk devrenin son maçında mağlup edip devre arasına biraz daha puan farkıyla girmek isteyeceği yönünde ve bence buna da uzak değiller. Şöyle bir avantajı var puan farkının. Eğer siz ikinci lig kırmızı grubu erken bitirirseniz birincilik için, yani gelecek senenin planlamasını, kadro yapısını kurmanız için biraz daha fazla zamanınız oluyor. Bu fazla zaman sizi hem transferde öne geçiriyor hem de kadro yapılanmasında daha doğru kararlar alabiliyorsunuz. Bakalım Sakaryaspor yönetimi, teknik ekibi ve futbolcuları bu konuda nasıl katkı sağlayacaklar takımlara hep beraber göreceğiz. Geçelim namağlup unvanını kaybeden Hekimoğlu Trabzonspor'a. Bahattin Güneş ile on yedi maçta namağlup unvanını sürdürmüşlerdi. Hekimoğlu on sekizinci maçında Somaspor deplasmanından üç sıfırlık mağlubiyetle döndü ve üç puanı orada bırakarak liderle arasındaki puan farkını beş puana çıkarmış oldu. Gerçekten onlar için zorlu bir süreç. Şöyle zorlu bir süreç.
Kadro yapısında hem genç oyuncular var hem yetenekli oyuncular var ama bu oyuncuların bazılarının tecrübesi bu liglere, yani ikinci lige veya birinci lige yetecek seviyede oyuncular değil. Çoğu U yirmi bir, U on dokuz takımlarından gelmiş ve bir araya getirilmiş bir oyuncu grubu var. Ona rağmen Bahattin Güneş ve ekibi takımı buralara gayet iyi bir şekilde getirdi. Devre arasında yapılacak transferlerle beraber bence takım şampiyonluğu sezon sonuna kadar kovalayabilir. Ancak şimdi karşılarında Ankaraspor var. Ankaraspor da bildiğiniz gibi playoff kovalayan ekiplerden bir tanesi. Yani Somaspor neyse Ankaraspor da aslında biraz o. O maçta da puan kaybı yaşarsa Hekimoğlu şampiyonluk için böyle biraz daha ümitlerini azaltabilir. Bir parantezde Somaspor'u açalım. Somaspor ikinci devrede bulduğu üç golle üç puanı aldı ancak şöyle bir durum var. Somaspor'un yükselişi geçtiğimiz yıllardan da geliyor. Yani antrenör değişikliği çok fazla yapmıyorlar. Oyuncu kadrosunu çok fazla bozmuyorlar. Genç ve dinamik bir ekipler ve yıllardır, yani son üç yıldır liglerin zirvesinde hep yer aldılar. üçüncü ligde iki yıl önce playoff oynadılar. Geçtiğimiz yıl bu lige çıktılar. Bu yılda da gerçekten playoff'u kovalayan bir performans sergiliyorlar. Buradan da Ege temsilcisini tebrik etmek lazım. Somaspor'a tebriklerimizi iletmek gerekiyor. Bunu da unutmadan söyleyelim. Somaspor'a da selamımızı gönderdikten sonra geçelim Sivas Belediyespor'a. Üçüncü sırada bulunuyor Sivas temsilcisi ve bu hafta Velimeşe'yi konuk ettiler. üç birlik skorla üç haftalık galibiyet hasretine son verdiler ve karşılarında şöyle bir soru var. Şimdi Sakaryaspor deplasmanında galip gelerek veya puan alarak şampiyonluğu mu hedefleyeceğiz, yoksa Sakaryaspor'a mağlup olup ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sırayı mı, yani playoff'u mu hedefleyeceğiz? Bu hafta bu soruların cevabı var. Bir parantez burada Timur Kosovalı'yı açalım. Timur iki gol atarak takımını galibiyete taşıdı. Gelecek hafta Sakaryaspor karşısında takımının en önemli kozlarından bir tanesi olacak. Ama dediğim gibi sadece Timur'la olacak iş değil bu. Çünkü Sakaryaspor'un hem takım savunması anlamında hem de hücum olarak çok güçlü silahları var. Sivas Belediyespor bu silahlara karşı önlem alacak mı? Önlemden daha fazlasını yapabilecekler mi? Hep beraber gelecek haftalarda göreceğiz ve böylece diğer otuz dört puanlı takım Çorum Futbol Kulübü'ne geçebiliriz. Çorum Futbol Kulübü de geçtiğimiz hafta aldığı Niğde galibiyetiyle böyle bir toparlanmışlardı. Bu hafta rakipleri biraz daha zorluydu çünkü geçtiğimiz haftalarda Cüneyt Dumlupınar'ı takımın başına getiren Adıyamanspor'du bu hafta rakipleri. Adıyamanspor'u üç sıfırlık net bir skorla mağlup ederek üç puan aldılar ve iki hafta üst üste kazanarak puanlarını otuz dörde yükselttiler. Hem ilk iki sırayı kaçırmadılar hem de playoff'ta rakipleriyle olan puan farkını biraz daha kapatmış oldu Çorum temsilcisi. Onlar da bu hafta Afyon deplasmanına gidiyor. Evet, bu soru onlar için de soruluyor. Afyon deplasmanında alacakları bir galibiyet hem takımın moralini yükseltir hem de gelecek haftalar için devre arasında yapılacak transferleri de şekillendirir. Aslında yönetim devre arasını beklemedi transferler için ve Samsunspor'dan Mehmet Akyüz'ü kadrosuna kattı.
Mehmet Akyüz bildiğiniz gibi daha önceki yıllarda Samsunspor, Adana Demirspor, Tavşanlı Yiğitspor, Akhisarspor, Beşiktaş gibi takımlarda oynadı ve bu takımlarda gol bölgelerindeki sorunu her zaman çözmeye çalıştı. Çorum Futbol Kulübü'ne gelmesi Çorum halkına da böyle biraz gaza getirmiş gibi ben gördüm. Çünkü hem sosyal mecralarda hem de takımda böyle bir silkelenme oldu Mehmet Akyüz'ün gelişinden sonra. Çünkü halk bu sene şampiyonluk bekliyor. Ya birinci sıradan ya da playoff'tan bir şekilde o şampiyonluğun gelmesini bekliyorlar. Mehmet Akyüz bu yolda, şampiyonluk yolunda çok değerli, çok önemli transferlerden bir tanesi bence. Bakalım oyuncu nasıl performans gösterecek, hep beraber göreceğiz. Geçelim Cem Kavçak'ın Afyonspor'una. Cem Hoca gerçekten galibiyetlerine devam ediyor ve Afyonspor dört hafta üst üste kazanmayı bilerek puanını otuz dört yaptı ve playoff'taki takımlarla puanını neredeyse eşitledi. Aslında bu hafta işleri hiç de kolay değildi. Afyon deplasmanda Sarıyer'e konuk oldu. Maçı bir sıfır önde götürüyorlardı. bir bir oldu. Sonra ikinci devre karşılaşmayı iki bir yaparak üç puanı ceplerine koyarak Afyon'a döndüler. Şimdi onlar için de çok kritik bir hafta, çok kritik bir devre sonu karşılaşması var. Çorum Futbol Kulübü'nü kendi sahalarında ağırlayacaklar. Cem Hoca bu karşılaşmadan da galibiyetle ayrıldığı takdirde Afyon önümüzdeki sene, yani ikinci devrede şampiyonluğa, birinciliğe oynayabilecek bir takım takviyeleri yapabilir mi? Bunları hep beraber göreceğiz. Tabii ki Sakaryaspor'un avantajı var bu takımlara karşı ama yani puan avantajı ikinci devre bazen eriyebiliyor. Bu takımlar da tabii ki umutlarını, ümitlerini son haftalara kadar taşımayı hedefliyorlar. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz dediğim gibi. Zirve ve playoff tarafı bu şekildeydi. Biraz playoff'un altına indiğimizde takımlar neler yapmış baktığımızda şöyle dikkat çeken notlar görüyoruz. Bayburt İl Özel İdare ve Somaspor aldıkları kritik galibiyetlerle playoff için bence biraz önemli aşama kaydettiler. Bu hafta beni şaşırtan iki takım oldu. Birisi Bodrumspor, diğeri Ankaraspor. Bodrumspor kendi sahasında artık lige havlu atmış Niğde Futbol Kulübü ile bir bir berabere kaldı. Hatta beraberliği son dakikada kurtardı diyebiliriz. Bu kaybettikleri iki puan bence Bodrum temsilcisi için e, bayağı büyük bir yara oldu. Ankaraspor cephesinde ise alınan Etimesgut beraberliği onları da playoff yolunda biraz yara aldırdı. Çünkü bu puanlar, bu iki puanlar önümüzdeki haftalarda playoff yarışı için çok önemli olacak. Bu hafta beni olumlu anlamda şaşırtan bir başka takım da Vanspor'du. Onlar da kendi sahasında İnegölspor'u üç bir mağlup ederek altı hafta sonra galibiyetle tanıştılar ve üç puanı ceplerine koydular. Bunu bir seri haline getirip playoff potasına tekrar yaklaşabilirler mi? Onu da önümüzdeki haftalarda göreceğiz. İkincilik kırmızı grubun hem zirve hattını, hem playoff hattını, hem de düşme hattını konuştuk ve dilimizin döndüğünce yorumlarımızı yaptık. Siz de yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazın lütfen ve konuşup tartışalım. Videonun daha çok ikincilik severe ulaşması için de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.